Denizli'nin ya da Türkiye'nin en büyük problemi bu tür kalifiye eleman sıkıntısı çok fazla var. Biz kalifiye eleman sıkıntısı çok çekiyoruz. Tür bir tedbir almak lazım bilmiyorum. Yani biz de eleman bulmakta çok sıkıntı çekiyoruz. Onun için sanat okullarının İmam Hatip'e göre daha fazla olmasından yanayım. Yani İmam Hatip açma yerine sanat okullarını açarsak biz destek vermeye sanat okullarına hazırız. Yani oradaki sanat okulunda teşvikler fazla, öğrenciye severek sanat okuluna gitmeli. Ben de onlara katkıda bulunmalıyım. Öğleye kadar okula gitmeli öğrenci. Öğleden sonra bizim gibi fabrikalara çalışmaya gelmeli. Hem para kazanmalı hem okumalı. Böyle bir teşvik olursa sanat okullarına artık sınavla alınabilecek bir seviyeye gelir. Bu olmadığı için herkes sadece okul okumak için liseye. Yani şu an sanat okulları bomboş. Sanatkar yok. Ben bir tornacı bulamıyorum. Ben bir kalifiye eleman, elektrikçi bulamıyorum. Hep eski elemanlarla çalışıyoruz. Onun için bir an evvel hiç zaman kaybetmeden sanat okullarını özendirmeliyiz insanlara, bütün gençlere. Onlar, tekrar tavsiye ediyorum, kesinlikle sanat okulunu ya sabahtan öğleye fabrikaya gelecek, öğleden sonra okula gidecek ya da birer gün arayla yapılabilir. Ve maaş alacak çalışan kişinin SSK hevesi gelsin sanat okuluna gitmek için. Onun için ben yöneticilerden tek isteğimiz sanatın hızlı bir şekilde teşvik edilmesinden yana. O zaman biz kalifiye elemanı bulabiliriz. Yoksa biz kalifiye elemansız küçülmenin yoluna gideriz. Küçülürsek de memleket küçülür. Biz küçülmek istemiyoruz. Ama eleman bulamazsak mecburen bazı bölümleri kapatmak zorunda kalırız. Onun için ne yapıp yapıp sanat okullarının özendirilmesi lazım. Biraz siyasi olacak ama yani bize İmam Hatip'ten İmam okulları da ihtiyaç. Ama İmam Hatip'ten önce bize sanat okulu daha çok ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.